Hey, no killing, all right? Got enough problems as it is.
Ha. Hiç kimseyi öldürmedim, sen merak etme.
Where? Dodger will drown us in eddies, Bill. The plan, know what I'm saying, Bill.
Salaklar niye burada bekliyor?
Shut up, Bill.
Scratch?
Says the asshole who couldn't keep a bag in his fucking pocket. Neutralize it.
Ne demek niye öldürdün çete?
Scott.
Vallahi insanları yok ederek asayiş sağlıyoruz. Öyle bir taktiğimiz var. O ne ya? Ne oldu ya? Dodger mıymış bu?
We explain.
Neye explain ya? Nerede? <laughs> Dodger.
Got hired by these two to help.
Ha? Okey. Başka var mı diyeceğim bir şey? <laughs> Adamın beyninin yarısı yok. Garajdaki bütün düşmanları alt et. Okey. <laughs> Alt ettim galiba. <laughs>